Merhaba sevgili izleyenler, Nilüfer Belediyesi'ne hoş geldiniz. Bugün özel bir yayınla karşınızdayız. Zira dün gece akşam saatlerinde, daha doğrusu gece yirmi iki sularında açıklanan bir kararla Bursa'nın da aralarında bulunduğu otuz büyük şehirde ve Zonguldak'ta sokağa çıkma yasağı ilan edildi kırk sekiz saatliğine e, ve bu süreç e, pazar gecesine kadar, pazar gecesi saat yirmi dörde kadar devam edecek. Peki bu yasaklarla birlikte dün gece dışarısı da oldukça yoğundu. İnsanlar fırınlara ve marketlere akın ettiler ve daha sonra açıklanan yeni bir genelge kapsamında da fırınların bugün açık olacağı söylendi. Peki şu an son durum ne? Özellikle Nilüfer'de. Nilüfer Belediye Başkanımız Sayın Turgay Erdem'le konuşacağız bu konuyu. Nilüfer Belediyesi bu kapsamda neler yapıyor? Bunları sizlerle buluşturacağız. Sizler de yorumlara sorularınızı yazarak e, bizlere sorularınızı iletebilirsiniz. Sayın Başkanım, öncelikle yayınımıza hoş geldiniz tekrar. Dün de birlikteydik.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim Yankı. Ben de bütün izleyenlere saygılar, sevgiler sunuyorum. Sağlıklı günler diliyorum.
Evet başkanım, şimdi e, öncelikle son durum nedir? Bunu dinleyelim sizden.
Evet, dün akşam itibariyle saat yirmi iki sularında senin de ifade ettiğin gibi İçişleri Bakanlığı tarafından yayınlanmış olan sokağa çıkma yasağı ile beraber tabii ki vatandaşlarımız biraz hazırlıksız yakalandılar. Yani dolayısıyla bu hazırlıksız yakalanma sonucunda tabii bizim için de biraz sürpriz oldu açıkçası. Ancak biz hemen arkadaşlarımızla gerekli temasları sağlayarak yapılması gereken çalışmalar konusundaki ivedilikle bir eylem planını hazırladık. Ve Sayın Kaymakamımızla da görüşerek ki çünkü genelgenin içerisinde bazı kararların nasıl uygulandığıyla ilgili çok açıklık yoktu. Mesela temizlik işleri gibi, zabıta işleri gibi kamu kurumlarının hizmetlerine ilgili bir genel bir kavram vardı. Biz bunu tabii nasıl işleyeceği konusunda Sayın Kaymakamımızla yaptığımız değerlendirmeden sonra hemen arkadaşlarımızla beraber görüşerek onlar da sağ olsunlar sabaha kadar çalıştılar bu konuyla ilgili. Pro, e, programlarını hazırladılar. Temizlik şu anda çünkü bizim temizlik işleri sürekli olarak çalışıyor. Zabıta müdürlüğümüz çalışıyor. Sağlık müdürlüğümüzle ilgili e, hizmetler bir taraftan yürütülüyor. Sosyal hizmetlerle ilgili özellikle e, çok yoğun bir çalışma içerisinde e, arkadaşlarımız alanda. Dolayısıyla yani biz kamusal olarak, belediye olarak yapılması gereken bütün hizmetleri bu alanda personelimizle beraber alanlarda e, vatandaşlarımıza hizmet et- etmek için onların bu hazırlıksız yakalanmalarının karşılığındaki hizmetleri onların yine evlerine götürebilmek için büyük gayret sarf ediyoruz gerçekten. E, şu andaki e, çalışmalarımız bununla beraber yürüyor.
Evet, bu çalışmalarla ilgili biraz daha detaylı bilgi vermek gerekirse özellikle e, Sosyal Destek Vefa grubumuzda alanda şu anda hemen iki kat aşağımda da e, arkadaşlarımız e, Sabahın erken saatlerinden beri evet çalışma içerisindeler e, ve e, öğlen saatlerinde de birçok aracımız şu anda dışarıya çık- çıkmış durumda.
Evet, yoğun bir çalışma içinde.
E, tam olarak vatandaşlarımızı bilgilendirmek gerekirse bu sosyal destek vefa grubumuz şu an için bugün ve yarına özel nasıl çalışmalar yapıyor?
Evet, e, vatandaşlarımız tabii dediğim gibi hazırlıksız yakalandılar. Dolayısıyla bize şu anda gelen en büyük e, taleplerden bir tanesi ekmekle ilgili olan talepler. Hatta hemen Fırıncılar Odası'yla beraber görüştük, kaymakamımızla görüştük. Fırıncılarla da e, zabıta müdürlüğümüz çalışmalarını yürüttüler ve görüşmelerini yürüttüler. Şu anda e, araçlar e, alana çıktı ve e, mahalle mahalle dolaşarak vatandaşların bu konuyla ilgili taleplerini yerine getiriyorlar. Ayrıca vatandaşlarımız bize dört yüz kırk dört on altı sıfır üç numaralı e, çağrı merkezimize de ulaşırlarsa her türlü hizmetlerini onlara bu bizim bulabildiğimiz, elde edebildiğimiz türdeki malzeme cinslerine göre e, direkt olarak kapılarına bırakmak konusunda arkadaşlarımız bilfiil alanda e, onların çağrılarına ve taleplerine e, karşılık gelmek üzere e, bekli-, beklentilerini sürdürüyorlar. Dolayısıyla vatandaşlarımızın panik yapmasınlar lütfen. E, bir, bize ulaştıkları andan itibaren en kısa zaman içerisinde ellerine istedikleri e, malzemeleri e, ulaştıracağımız konusunda e, hiç kimsenin kuşkusu olmasın.
Evet, şu an e, vatandaşlarımızdan da yorum almaya devam ediyor. Verdiğiniz numaralara ulaşamadık şeklinde bir e, mesaj var. dört yüz kırk dört on altı sıfır üç, bunu bir kez daha tekrarlamakta yarar var ve aynı zamanda tüm çağrı merkezindeki arkadaşlarımız ve sosyal destek grubundaki arkadaşlarımız telefonları cevapladığının bilgisini verelim ve e, çok aşırı bir yoğunluk olduğundan dolayı bekleme süreleri e, uzayabiliyor.
Evet, biraz bekleme süreleri uzayabilir. Tabii insanlar dediğim gibi bu te-, panik ar-, anında e, sürekli olarak aradıkları için muhtemelen ama bu numarayı sürekli olarak arasınlar. Orada e, birçok arkadaşım var şu anda hizmetleri süren. Tek kişi değiller. Bir, bütün çağrı merkezi e, şu anda bu talepleri almak konusunda e, sırayla e, çalışmalarını yürütüyorlar.
Evet, e, şu anda bir de e, temizlik görevlileri de alanda değil mi başkanım? Yine e, kamu binalarını ilaçlayan dezenfektan ekipleri de, yani az önce koridorumuzu ilaçlıyorlardı.
Evet, evet.
On, arkadaşlarımızı gördüm ve alanda da çok arkadaşımız bulunmakta.
Yani bizim rutin hiz-, hizmetlerimiz bu arada devam ediyor. Yani e, hem kendi hizmet binalarımızı, aile sağlığı merkezlerimizi, kamu binalarını ve muhtarlıkları gibi birçok alandaki e, dezenfektasyon e, çalışmaları bir taraftan e, devam ediyor tabii. Temizlik işleri önemliydi bizim için. Yani bu dün, dün akşamki şeyden sonra aslında biraz panik de yaptık. Yani temizlik işleri de bu, iş, bu konuda alanda çalışmayacaksa diye. Çünkü bizim yaklaşık e, dört yüz elli beş yüz ton günlük e, çöp e, şeyimiz var. E, toplama kapasitemiz var. Eğer bunu iki gün ertelediğimiz takdirde e, önümüzdeki e, pazartesiden itibaren sokağa çıkmanın e, daha sağlıklı olduğu günlerde bizi e, daha zor şartlar bekleyecekti. Hem de hijyen koşullarına uyum sağlayamamış olacaktık. Dolayısıyla e, bu sayede şu anda bütün e, çalışmalarımız alanda temizlikle ilgili olan bütün hizmetler yürütülüyor. Yine her günkü gibi e, günlük olarak alınan, iki günde bir alınan e, çöp hizmetlerimize e, devam ediyoruz. Bununla ilgili bir sıkıntı olursa lütfen arkadaşlarım, e, vatandaşlarım bize ulaşsınlar. Biz derhal o alanla ilgili yetişemediğimiz yerlerle ilgili varsa da e, mutlaka yetişmeye çalışacağız.
Evet, şimdi e, soru almaya devam ediyoruz. Bir taraftan sorular geliyor. Başkanım, e, Covid on dokuz olduğu tespit edilen sitelerde dezenfekte yaptırmak istiyoruz. Böyle bir çalışmanız var mı deniyor. Benim bilgim e, İl Sağlık Müdürlüğü'nden bize talep edilmesi şeklindeydi.
E,
Doğru değil mi?
evet, doğru, doğru. Yani o, o eğer İl Sağlık Müdürlüğü ya da İlçe Sağlık Müdürlüğü tarafından bu konuyla ilgili tespit edilmiş olan vakalar varsa e, bizim de oraya ekiplerimizi sokma konusunda onların bir talebi olursa memnuniyetle gider gider oradaki dezenfektasyon çalışmalarını yaparız. Bundan kimse, ama tabii onların bilgisi dahilinde olması gerekiyor. E, çünkü e, karantina e, uygulamaları e, bakan bakanlık tarafından, Sağlık ve e, Sağlık Kurulu tarafından yürütülüyor şu anda.
Evet, e, bir vatandaşımızdan daha bekleme numarası veriliyor. Sıra geldiğinde telefon kapanıyor e, denmiş. Yani uzun, yani çok yoğun olduğundan dolayı şu anda e, bazı numaralar düşüyor. Bunun bilgisini verelim. Tekrar deneyebilirsiniz. E, mutlaka ulaşacaksınız.
Bunu bunu tekrar ben arkadaşlarımla da bir görüşeyim. E, tabii ki ulaşabileceklerdir muhtemelen ama eğer bunu çoğaltabileceksek hemen hızlı bir şekilde ben arkadaşlarıma da talimat vereceğim hemen. Madem böyle bir sıkıntı var, bunu acaba giderebilmek konusunda bir çalışma, teknik bir çalışma yapabileceksek hemen düzeltme yolunu arayalım biz de.
Şimdi e, yeni yeni gelen vatandaşlarımız var yayına. Belki bir kez daha e, tekrarlayabiliriz başkanım. E, mesela Karaman Mahallesi'nden e, ekmek temini hususunda açıklama yapar mısınız deniyor. Yeni gelen, yayına yeni dahil olan vatandaşlarımız için bu ekmek konusunda bir kez daha e, açıklamanı açıklama yapmanızı e, rica ediyoruz.
Evet, e, tekrar söylüyorum. E, Fırıncılar Odası'yla görüştük ve Zabıta Müdürlüğümüzde bütün fırınlarla görüşüyor ve o fırınların birer araç çıkartmasını istedik. Eğer araçları yoksa bizim zabıtadaki araçları da kullanmaları konusunda da talimatlar verdim arkadaşlara. Dolayısıyla en kısa zamanda panik yapmasın kimse, mutlaka surette o bölgelere e, ekmek e, hizmeti gidecektir. Ola ki gitmedikleri takdirde, çok sıkıştıkları takdirde gerçekten bize ulaştıkları anda benim arkadaşlarım da oraya e, o ekmekleri ulaştıracaklardır.
Evet, eee, biraz dün akşamdan bahsedelim isterseniz. Eee, açıklandığı anda eee, sokakta birçok eee, vatandaşımız eee, marketlerin önüne gitti. Eee, ve eee, aslında yapılan açıklamalarda da bir bilim kurulu üyesi şu tavsiyede bulundu. Eee, dün gece sokağa çıkıp alışverişe çıkan vatandaşlarımız kendilerini on dört gün karantina altına alsınlar eee, dedi. Bununla ilgili nasıl yorum yaparsınız?
Evet, aslında e, bu sokağa çıkma yasağının verilmesi süreci e, çok doğru e, bir şekilde yansıtılmadığını düşünüyorum. Eğer böyle bir karar var idiyse ve uygulanacak idiyse bir ya da iki gün önceden hafta sonları, mesela önümüzdeki hafta sonları böyle bir karar alınacaksa bugünden vatandaşlarımızı uyararak hafta sonları sokağa çıkma e, yasağı e, vardır. Ona göre e, erzaklarınızı temin edin gibi bir duyuru ol, olmuş olsaydı e, bu, dün akşamki gibi bir panik yaşanmayacaktı. Gerçekten o görmüş olduğumuz fotoğraflar ve manzara hiç hoş değildi. İnsanların sosyal e, mesafelerini tamamen yitirdiklerini, bir araya geldiklerini, hatta bunun için tartıştıklarını bile e, izledik. E, doğru bir karar olmadığını düşünüyorum ama e, muhtemelen bu konudaki e, hem Sağlık Bilim Kurulu hem de İçişleri Bakanlığı'nın e, bir şeyi vardır, gerekçesi vardır diye düşünüyorum açıkçası ama o manzaralar hoş olmadı. E, umarım bundan sonra bu tür şeyler yaşanmaz. Bizim de bilgimiz yoktu açıkçası. Yani belediyeler olarak bizim de bilgimiz yoktu. E, hazırlıklarımızı belki biz de ona göre daha sağlıklı e, olarak yapar. Vatandaşlarımızın bu tür panik halinde dolaşmalarına e, izin vermezdik.
Evet, şimdi eee, can dostlarımızla ilgili konuşalım istiyorum biraz da. Çünkü eee, şu an sokağa çıkma yasağı var ve eee, insanlar bazen eee, sokakta bulunan can dostlarımızı besliyorlardı. Bizim de bu konuyla ilgili bir çalışmamız vardı. Şu an ne durumda sokağa çıkma yasağında can dostlarımızı eee, besleme konusu?
Evet, evet, teşekkür ederim Yankı hatırlattığın için. Evet, bu tabii sokağa çıkma yasağının uygulanması itibariyle ki daha önceki zamanlarda da biz vatandaşlar daha çok evlerine kapandıklarında evde kal mesajlarını biz de sık sık verdik. Dolayısıyla sokak hayvanlarında ciddi bir sıkıntı oluştu. İnsanlar evlerinden çıkamadıkları için onlara herhangi bir yiyecek yardımında bulunamıyorlardı ve su yardımında bulunamıyorlardı. Ancak biz bununla ilgili zaten haftalardır çalışmalarımızı yürütüyoruz. Sokağa çıkma yasağının itibariyle de dün akşam itibariyle de arkadaşlarımız hazırlıklarını yaptılar. Hatta bütün zabıta e, araçlarım da dahil, yani alanda gezen bütün araçlara e, mama desteği sağladık. Bu arada da zaten Veteriner İşleri Müdürlüğümüz sürekli olarak bizim e, hayvanlar için hazırlamış olduğumuz, o sokak hayvanlarımız için, canlarımız için hazırlamış olduğumuz mamalıklara e, ve e, su ihtiyaçlarını gidermek için olan kapları e, sürekli olarak bakıp e, dolduruyorlar ve hizmetlerimiz bir taraftan dönüyor. Yaklaşık günde iki yüz iki yüz elli kilo civarında bir mama ihtiyacını bu alanlar içerisinde sağlıyoruz. Bana da bu konuyla ilgili çok sık mesajlar geliyor sosyal medya üzerinden gerçekten. Yani yetişemediğimiz yerler olabilir, olabiliyor ise lütfen bize yine sosyal medya üzerinden e, ulaşarak e, bir yerlerini bildirirler veya e, herhangi bir şekilde belediyemizin iletişim hatlarına da başvurarak bizim oraya derhal hizmet götürmemizi sağlayabilirsiniz. Bazen aksadığımız ya da görmediğimiz, çünkü onlar da hareket halindeler. E, aksanan kısımlar olabilir ama biz bunları derhal telafi edebiliriz. Yani arkadaşlarım bu konuyla ilgili hazırlıklılar.
Evet, e, mesajlar gelmeye devam ediyor. Bir de şöyle bir kafa karışıklığı var. Bununla ilgili bilginiz var mı? Bunu sormak istiyorum. E, şimdi ekmek arabaları sokaklara çıkıyor. E, ekmek geldi diye anons yaparak insanlardan e, hani taleplerini topluyor. Ama e, insanlar fırınlara, evinin yakındaki fırınlara ekmek almaya çıkabiliyorlar mı? Ya da e, hani e, Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin BESAŞ noktaları var. Buralara çıkabiliyorlar mı? Bununla ilgili bilginiz var mı?
Ya tabii sosyal mesafeler korunduğu takdirde ve e, çıktıklarında herhangi bir emniyet e, mensubuyla karşılaştıklarında mutlak surette e, bunu ifade ettiklerinde herhalde e, bir sıkıntı yaşamayacağını düşünüyorum. Çünkü mesaj büfeleri açık gerçekten. Dün akşam da Büyükşehir Belediyesi e, bununla ilgili açıklamalarda bulundu. Fırınlarımız açık. Sonuçta yakın olan yerlerde bu ihtiyaçlar olacak ki araçlar da e, sokakta dolaşırken vatandaşımız çıkıp o ekmekleri almak için sokakta birkaç adım atacaklardır. Yani ama de mümkünse herkes sosyal e, mesafesini korusun ve bu anlamda maskelerini takarak e, sokağa çıksınlar ki e, hazır böyle bir e, ortam varken sağlık açısından e, birbirimizi daha koruna, e, koruma altına alalım.
Şimdi bir de kafaları kurcalayan, merak edilen noktalardan bir tanesi, e, şu an marketler kapalı, market ihtiyaçları e, karşılanamıyor maalesef ama e, eczaneler açık, nöbetçi eczaneler var. E, ilaç konusu, e, acil ilaçlar konusunda belediyemizin e, hani en azından alışverişi yaptırma e, şeklinde bir hizmeti bulunuyor mu ilaçlarla ilgili?
Tabii tabii yani çok acil ihtiyaç halinde eczanelere gitme konusunda bir şey yok. Yani genelgenin içerisinde de bu var. Yani sokağa çıkma yasağını kapsamıyor bu tür acil e, durumlar. Ama ola ki altmış beş yaşın üstünde e, vatandaşımızsa bizi arayarak bizim eczaneden o tür ilacı almak, reçetesini tabii gösterdiği takdirde ya da bizim arkadaşlarımızla beraber refakatlı bir şekilde gidip e, hizmeti alıp tekrar evlerine dönebilirler. Yani bununla ilgili bir sıkıntı yok.
Evet, şimdi e, bir soru daha geldi. Başkanım, işini kaybeden ya da ücretsiz izindeki ilçemizde yaşayan vatandaşlarımızı tespit edip e, gıda ve destek olma projeniz varsa, varsa neye göre tespit ediliyor demiş.
Evet.
Teşekkürler demiş vatandaşımız.
Evet var. Bununla ilgili arkadaşlarımız bize dediğim gibi on, dört yüz kırk dört on altı sıfır üç numaralı telefondan ulaşırlarsa e, biz onlarla ilgili kayıtlarımızı alıyoruz. E, arkadaşlarım gerektiği e, anda gidip onlara gerek ihtiyaçları hal e, kadar olan e, erzak yardımını yapabiliyoruz. Tespitlerimizi de tekrar işlediğimiz takdirde de daha sonrasında bunu meclisimizle beraber görüşerek, yani meclis e, üyelerimizle beraber de görüşerek bir karar verme aşamasındayız. Ama bize lütfen ulaşsınlar. Bize kayıt altına alalım bunu.
Evet, başkanım çok teşekkür ediyoruz size bilgilendirmelerinizden dolayı.
Rica ederim, rica ederim. Lütfen e, bu konuyla ilgili e, Sayın Nilüfer halkı panik halinde olmasın. Biz elimizden geldiği kadar gece gündüz arkadaşlarımızla beraber alanda onlara hizmet vermek için elimizden gelen bütün gayreti göstereceğimize inansınlar yeter. E, herkese sağlıklı günler diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz size. Ee, değerli izleyenler, Nilüfer Belediye Başkanımız Sayın Turgay Erdem'le birlikte bu sokağa sıç, e, çıkma e, durumunda, çıkma yasağı durumunda e, neler yapılabileceği, belediyemizin neler yaptığını e, sizlere aktarmaya çalıştık. Ben e, belediyeye gelirken bizim e, özel kartlarımız var. Daha önceden isimlerimiz bildirilmişti. Biz bu şekilde e, gelebiliyoruz. E, sokakta da çok ciddi kontrollerin olduğunu e, sizlere söylemek isterim. E, birkaç noktada güvenlik kontrolünden geçerek e, belediyemize ulaşabildim. Bu bilgiyi de sizlere aktarmak istedim. E, çok teşekkür ediyoruz bir kez daha. E, sizler de sağlıkla kalın değerli izleyenler, değerli Nilüferler. Yarın saatler on yediyi gösterdiğinde yine bu ekranlarda olacağız. Bu kez oyuncu Erkan Can bizlerle birlikte olacak ve onunla biraz sohbet edeceğiz diyoruz. Yarın görüşünceye dek hoşça kalın, sağlıkla kalın.